Senin ne işin var burada? Nasıl buldun burayı?
Vallahi zor olmadı be güzelim. Abidin'i öyle ateş almış gibi düşünce yollara takip ettim. Bingo. Beni sana getirdi. Kimin evi burası?
Sana ne?
Şşş, atarlanma hemen.
Defol git.
Ayıp ama Gülsüm, ayıp. İnsanoğlunun babasına böyle mi davranır? Ha? Ben onun babasıyım. Çok özledim. İkiniz de. Nerede oğlum?
Ne yapıyorsun sen?
Oğlum. Oğlum. Senin de foyan meydana çıktı, hala havalardasın. Dikkat et başına iş gelmesin ha.
Derdi sana mı düştü? Korkuyorsun değil mi seni söylerim diye?
Söyleyemezsin. Aklını alırım senin. Senin de o cadaloz annenin de.
Allah senin belanı versin.
Sen sinirlenince çok güzel oluyorsun.
Dokunma ona, dokunma.
Dokunmayalım bakalım. Ama şimdilik. Büyümüş ha. Oğlum. Gel bakayım.
Dokunma oğluma da. Defol git dedim sana. Nefret ediyorum senden. Yalvardım sana be. Gidelim kaçalım dedim. Para lazım dedin, kılını kıpırdatmadın. Bıraktın gittin öyle. Şimdi mi aklına geldi oğlun oldu?
Benim tepemin tasını attırma. O abine de güvenme ha. Bak kapının önüne koymuş seni. Bana adam gibi davran.
Bana hiçbir şey yapamazsın. Anlıyor musun? Hiçbir şey yapamazsın. Defol git şimdi. Defol git yoksa polisi çağıracağım.
Peki gidelim bakalım.
Ama bu iş burada bitmez ha. Benden sana rahat yok, bunu aklına sok. Oğluma iyi bak.